Evet, poğaçalarım fırından çıktı. Şöyle arkası gayet güzel kızarmış. Servise hazır. Herkese afiyet olsun. Bugün sizlere kıyır kıyır poğaça tarifim var. Malzemeleri saymak istiyorum. 2 tane yumurtam var. Yumurtanın bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdım. 1 çay bardağı sıvı yağ var. 1 çay bardağı yoğurt var. 1 paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı tuzum var. 3,5-4 su bardağına yakında unum var. İç harcı için de beyaz peynir kullandım. Nane ve pul biber baharat olarak ilave edeceğim. Bir tane yumurtanın sarısı var ve susam kullanacağım. 100 gram tereyağım vardı oda sıcaklığında. Karıştırma kabımın içine aldım. Bir çay bardağı kadar yoğurdum vardı, ilave ettim. Bir çay bardağı kadar sıvı yağım vardı. Onu da ilave ettim. 2 tane yumurtamın bir tanesinin sarısı, 2 tane ak var. Bir tatlı kaşığı kadar da tuzum var. Ve karıştırmaya başlıyorum şimdi. Harcımı karıştırdım. Şimdi yavaşça unumu ilave edeceğim. Bir kepçe kadar ilave ettim. Hemen kabartma tozumu bir paket ilave ediyorum. Ve yumuşak bir hamur elde edeceğim. Şöyle. Hamurumu yoğurdum. Yumuşak bir hamur elde ettim. Şimdi hemen şekil vermeye başlıyorum. Birazcık bezeden aldım. Şöyle tezgahımın üstünde açtım. Hemen şöyle peynir karışımından koyuyorum. Şöyle. Hemen şöyle birbirine yapıştırıp uçlarını sivriltiyorum ve tepsime koyuyorum. Şöyle bıçakla üzerine şekil veriyorum. Evet, poğaçalarımdan 18 tane çıktı. Şimdi üzerine yumurta sürüp ve susamlarını ekleyip önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırına pişmeye gönderiyorum.